Masal, bu tren çok güzelmiş. Çok eğlenceli değil mi?
Evet.
Bu hangi renk? Kırmızı.
Kırmızı.
Evet. Bu hangi renk? Bu.
Sarı.
Evet. Bu?
Siyah.
Kahverengi.
Kahverengi.
En sondaki siyah.
Siyah. Aa, dondurma.
Aa, dondurma.
Sarılalım.
<laughs> Evet, hadi gel oynayalım mı?
Ay. Evet.
Tamam.
Ben sana şaka yapacağım.
Tamam, sen bana dondurma ver, tamam mı? Dondurmacı, bana bir dondurma verir misin?
Tamam, önce bakar.
Tamam. Açalım şurayı.
Ay.
Al sen kaşığını. Tamam.
Hangi dersiniz?
Ben pembe istiyorum.
Pembe.
Evet. Pembe bir dondurma yiyeceğim. Çok mutluyum şu an.
Al.
Teşekkür ederim. Aa, ama burada dondurma yok ki. Beni kandırıyorsun.
Al bakalım.
Teşekkür ederim. Dondurmacı, dondurmaların çok güzelmiş. Nereden getirdiniz bu dondurmaları?
Buradan dedim.
Maraş'tan mı?
Evet.
Orası Maraş. Çok güzel bir dondurma. Bu dondurma neli?
Pembe.
Çilekli mi acaba?
Evet.
Çok teşekkür ederim. Aa, mavi de mi getirdin bana? Hadi koy bakalım.
Evet.
Wow! <laughs> Dondurmalarım düştü. Erimeden hepsini yemem lazım. Hava çok sıcak. Ne kadar dondurmalar?
2 lira.
3 lira. Çok teşekkür ederim. Al bakalım, paranı vereyim. Çok teşekkür ederim. Limonata var mı acaba?
Yumurta varmış.
Alabilir miyim bir tane?
Alabilirsin.
Limonata.
Yumurtanın bu.
Evet. <laughs> Onu ben içeceğim ama. Çok güzel. Sen kendin mi yaptın bunları?
Evet.
Ellerine sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Masal, bir şey söyleyeceğim.
Keşke bunlar gerçek dondurma olsaydı.
Evet.
Kocaman bir stand olsaydı.
Ben hemen sihirli yapacağım.
Sihir mi yapacaksın?
Evet.
Büyütecek misin bunu? Gerçek dondurma mı yiyeceğiz?
Evet.
Hadi o zaman.
Sakın. Sakın. Sihirli giysin. Alsın.
Masal, sen süpersin. Ne yaptın? Kocaman bir dondurmamız var artık.
Oğlum dondurmamı sen çekme dedim.
Tamam o zaman biz dondurma yemeye başlayacağız şimdi, tamam mı?
Çekme.
Hoşça kalın.